Hepinize yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Hayırlı günler. Saati yarım yapmışız gördüğünüz gibi. Ev topluyorum. Duru Hanım dağıtıyor. Ben topluyorum. Burada da şimdi boya yapıyormuş bakalım. Kalem istedi. Dedim başka yeri çizmek yok.
Eyvah.
Ev mi yaptın?
Evet.
Kaç katlı o? Bayağı karışık bir ev gibi. <laughs> Hadi bakalım sen çizmeye devam et. Ben yine her zamanki gibi mutfaktayım. Kahvaltıdan beridir temizlik yapıyorum. Makinem orta yerde. Bulaşığımı kaldırdım. Ocağı temizledim. Davlumbazımı temizledim bugün. Valla benim bu mutfakla hiç işim bitmiyor. Gerçi sizin de öyledir ama sürekli kullanıldığı için. Şimdi de buraları e, sileceğim. Elimle siliyorum genelde burayı. Saç, kıl, kırıntı. Hani Vileda'dan daha iyi alıyor elle sildiğim için. Öyle az bir işim kaldı burada. Buraya da kıyma çıkardım çözülsün. Yemek yapacağım. Bir yandan da gelip gidip su, e, su bardağımı dolduruyorum. Su içiyorum. Buranın işi bitti. Bakın tatlı malzemesi çıkardım. E, kedi dilim vardı şöyle bir paket kadar. Borcam tatlısı yapacağım. Üstüne çikolata sosu. Önce muhallebi. Muhallebi için işte böyle malzemelerimi hazırladım. Nişastam var. Un da kullanacağım. Burada toz şekerim var. Krem şanti katacağım muhallebinin içine piştikten sonra. Bir de üzeri için çikolata sosum. Bu arada pasta malzemelerim bitmiş. Bunlar evde son kalanlar. Yani krem şantim yok. Çikolata sosum devamı yok. Nişastam aynı şekilde. Bayağı bir böyle e, pasta malzemeleri almam lazım. Akşam zaten markete gideceğim. Toz şekerin de sonunu koydum. Her şeyim bitmiş yani anlayacağınız. Ne kadar alırsanız o kadar bitiyor. Ben onu anladım. Ee, akşam öyle bir alışveriş yaparız bakalım Rıza gelince.
Anne, o benim sütü.
Şu an hiç gidesim yok markete. Ne oldu anneciğim?
O benim sütü.
Bu da sütüne sahip çıkıyor. Süt dolapta var. Evde bitmeyen şey bir tek bitmeyen süt yani.
Anne ben bakacağım.
Sütü fazla alıyorum çünkü.
Ben bakacağım paşa.
Pasta sen yapacaksın. Sen iyi alıştın tezgahta bir şeyler yapmaya.
Anne.
Ama bu senin yapacağın bir tatlı değil.
Ama anne duyu paş tatlı vaktı ben.
Tatlı yaptın ama kek yaptın. Bu ocakta yapılıyor. Senlik bir şey değil anneciğim. Tamam mı? Bu aygazda yapılıyor. Ağzına ne sürdün? Gel bakayım. Bir şey mi? Ne geldi buraya? Kalem mi çizdin aşkım buraya?
Evet.
Yerim o ağzı ben. Yerim o ağzı ben. Tatlımı yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Biraz daha işlerimi hallettim. Yemek işim var sadece ama önce bunu dolaba atayım. Annem gelecek birazdan. Hem o zamana soğumuş olur, çayla yeriz dedim. Şöyle bir litre süt. Her zaman yaptığım muhallebi ölçüsüyle yapacağım.
Burada bir su bardağı kadar toz şekerim var. Burada iki yemek kaşığı mısır nişastası, üç yemek kaşığı kadar unum var arkadaşlar. Çikolata sosunu pişireceğim daha sonra.
İbadet İbadet.
Piştikten sonra vanilya ekleyeceğim. Bir de bir paket toz krem şanti ekleyeceğim muhallebiye. Kıvamı o zaman çok güzel oluyor. Tadı da güzel oluyor. Yumurta sarısı koymayacağım. Magnolia da koyuyoruz ama bunda gerek yok. Onda krema kullanıyoruz. Bunda krem şanti kullanacağız dediğim gibi. Hemen şimdi ocağa alayım.
Anne.
Muhallebim yeterince kıvamını aldı. Şimdi vanilyayla bir paket krem şantiyi ekleyeceğim. Güzelce karıştırıp
Anne o ne?
tatlı yapıyorum anneciğim.
Bu ne?
Bunun tadı kıvamı çok güzel oluyor gerçekten, sürekli kullandığım ölçüler. Her tatlıda da, tatlıda hemen hemen kullanabilirsiniz sütlü tatlılarda. Her şey yakışıyor çünkü. İyice karıştıralım. Şimdi kedi dillerini sütle ıslatacağım. Çikolata sosunu en son pişireceğim. Zaten onun acelesi yok. Önce bunları böyle sütle ıslatalım. Şöyle biraz aralıklı bırakıyorum.
Şu şu şu. Şu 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 şu
Sığıyormuş bu tarafa. Aralık koymama gerek yok. Karşıya da koyacağım bir sıra. Şimdi muhallebiyi dökme zamanı geldi. Şöyle bir karıştırayım tekrar. Bu kenarda sıcaklığı gidene kadar beklesin. O sırada sosu pişirelim. Hiç sos yapmaya da bilirsiniz. Hindistan cevizi serpip o şekilde bile güzel oluyor. Ya da üzerine bu meyveli jöleler var. Onlardan da yapabilirsiniz. Ahududulu, çilekli çok yakışıyor gerçekten. Ama o tür şeyleri Rıza yemiyor benim. Biraz da o konularda o pürüz. Her tada açık değil <laughs> maalesef.
Bunun işi tamamdır. Şurada beklesin. Bir paket sosumuzu alalım. İki buçuk su bardağı süt diyor bunda ama iki su bardağı koyacağım. Biraz kıvamı çok koyu, e, çok cıvık olmasın diye.
Şeker oldu. Şeker yok dedi. Hmm. Anne haber.
Çikolata sosum da bitti. Şöyle dökelim bakalım. Kaşık alayım da. Üzerini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Fıstık olur, ceviz olur, fındık içi olur, Hindistan cevizi olur. Rahat iki üç saat dinlensin. Ondan sonra kestikten sonra bakarız kıvamına da.
Kızıma ben şalvar aldım bak.
<laughs> Annem geldi şimdi. E, halamlarla gezmeye gitmişlerdi. Nereden aldın onu?
Şey Kınalı Kar'dan.
Kınalı Kar köyünden almış. Bak Duru.
Bak. Giyecek kızım bunu.
Başörtüsü nerede anneannesi?
Başörtü, buna göre başörtü bulamadık. Küçük.
Birazdan bakarız.
Tamam mı? Bunu giyecek benim kızım. Aşkım.
Çikolatayı gördü, daha bakar mı?
Aynen öyle.
Saat dörde geliyor. Annemle bir şeyler hazırladık. Yemek yedik şimdi. Bir iki bulaşık var, hatta onları yıkayacağım ama önce bir selam vereyim dedim. Baktım hiç kendimi göstermemişim. Bugün de yine her gün olduğu gibi koşturmam bitmedi çünkü. Sonra da annem geldi zaten, gördünüz. Şimdi yemeğimizi yedik. E, çayın acelesi yok dedi. Rıza gelince demleyeceğiz. Bir saat sonra o da gelir. Tatlımız da var. Çay keyfi yaparız bakalım. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz aynı bildiğiniz gibi evin içinde. Duru bir o odada, bir burada, bir telefonda, bir tablette, bir anneannesinin tepesinde coştu bugün yani anlayacağınız. Bayağı bir demin ses yaptılar ama şimdi iyi, masada şey yapıyor, resim yapıyor bakalım. Öyle Duru anneannesini rehin aldı, resim yaptırıyor ona, beraber <laughs> yapıyorlar. Ne çiziyorsun Duru?
Kedi.
Kedi mi çiziyorsunuz?
Evet.
Tatlımızı kesme vakti geldi arkadaşlar. Şimdi kıvamına bakacağız hep beraber.
Canım yavrum. Güzel yap.
Tatlımızın hemen kıvamına bakacağız. Muhallebisi falan gayet güzel görünüyor. Çok güzel olmuş arkadaşlar gerçekten. Tadı harika. Saati altı buçuk yaptık. Biz Rıza ile birlikte markete alışverişe gittik. Hazır annem kızların yanındayken alacağım bayağı bir şeyler vardı. O yüzden ikimiz gittik. İyi oldu arabayla gitmemiz. Hemen şöyle yüz birden ve BİM'den neler aldım sizlere de göstereyim. E, pasta malzemelerim eksikti. Gündüz söylemiştim. Çikolata sosu, puding, kakao, bir tane krema aldım. Şöyle pasta süsleri aldım. BİM'de vardı. Krem şanti aldım. Üçlü Doktor Oetker'in. Vişne reçeli var. Toz şekerim bitmişti. Torku'nun banadasını aldım. Daha sonra orada bir üç kilo kadar patates var. Süt aldım bolca. Bizim evde en çok giden. Şöyle büyük boy peynir aldım Aknaz'ın. Damla çikolata. Orada kaşar peyniri var. Bimvezir'inkini kullanıyorum. Ondan çok memnunum. Çocukların burada birkaç ıvır zıvırı. Çöp torbası aldım orta boy. yüz birde şunları gördüm. bir liraydı tanesi sanırım. Böyle küçük süzgeç pirinç ya da bulgur yıkamak için böyle. Bende bir tane var. Bir tane daha alayım dedim. Bir de bunu aldım. on beşli yumurta aldım. Evde üç dört tane kalmıştı. Şöyle bisküvi pastaları için evde bulunsun dedim. Duru'nun bebe bisküvisi var. Böyle arkadaşlar sanırım bir iki yüz küsür lira harcadım. Aldıklarımı yerleştireyim. Mutfağım çok dağınık. Bulaşıklarımı falan e, toparlamam lazım. Çünkü makinem de çalışıyor. Makine de full dolu. O yüzden elde yıkanacakları en azından halledeyim. Daha sonra inşallah görüşürüz. Saat dokuz buçuğu geçti. Annem gitti arkadaşlar. Aslında erken gidecekti o. Dedim Rıza seni bırakır, birkaç saat daha otur dedim. Babam da on buçukta çıkıyormuş. O yüzden ben gideyim dedi. Gerek yok dedi. Dedim anne bırakır Rıza, sorun yok. Neyse Rıza onu bıraktı eve kadar. E, hatta sofrayı da verdim ona araba gidiyorken hazır. Biliyorsunuz bir önceki sofram e, tam yufka açma sofrasıydı. Annemin bir tane küçük var. O artık bayağı eskimişti. Benimkini de ona verdim. Zaten kaldırmıştım onu yeni sofra alınca. Hem onu getirdi hem de işte az önce gittiler. Ben de o ara Duru'yu uyuttum. Şimdi çay suyu koydum. Çay keyfi yapacağız. Tatlımız çok güzeldi. Akşam tatlımızı yedik yemekten sonra. Ee, bir posta daha bulaşık yıkadım. Makine az önce bitti. Makine de doluydu çünkü.
Elde yıkanacaklarım falan bayağı fazla vardı. Öyle rahat rahat oturduk bu akşam. Ee, babam dediğim gibi geç çıkıyordu, yoksa o da gelirdi. Şimdi e, tekrar Rıza çay istedi. İlk çaydan hiçbir şey anlamadım dedi. İkinciyi koydum. Masumlar Apartmanı başladı. Onu açtım. Diziye bakacağız bakalım. Saat bire geliyor. Vallahi dizi bitti. Koltukta uyuyakalıyordum neredeyse. Azra kaldırdı beni. Anne dizi bitti, kalk yatağına yat diye. Burada da böyle veda edeyim dedim. Gerçekten yorulmuşum herhalde. Yine yoğun bir gündü, gördünüz zaten. Hatta bir kısmını göremediniz bile. Neyse, yarın görüşürüz kısmetse. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.